Hatay'da tam kapanmanın başlamasına saatler kala vatandaşlar ihtiyaçlarını karşılamak için tarihi uzun çarşıya akın etti.
Aç çocuk. Yok, eski şey yok. Bu kalabalık normal Arife günü değil.
Eskiye nazaran yoğunluk ve aşırı pahalılık yüzünden millet alım gücü kalmadı. Normalde bugünlerde çok güzel yoğunluk olur ama eskiye nazaran bayram havası hiç yok. Bakma kalabalık, boş kalabalık. Millet stresten kendini dışarıya atıyor.
Temel ihtiyaçlarını karşılamak için çarşıya çıkan vatandaşlar koronayı unuttu.
Bayanlar, marka kalite buyurun bayanlar. Bayanlar burada alt üst pijama takımlar 35 oldu bayanlar. Abi sana yollasın abi sonra. Sen de bana yolla abi.
Yoğunluğa rağmen satışın az olduğunu söyleyen esnaflar eskiye nazaran yoğunluk olsa bile alım gücü kalmadı dedi.
Bayağı yoğunluk var efendim, evet kalabalık efendim. Efendime söyleyeyim maşallah millet daha coşku, daha şey hazırlıklı oluyor. Bayram geliyor diye bir yandan. Bayağı kalabalık işte gördüğünüz gibi. Allah cümlesine versin Rabbim, bayramlarda da yetiştirsin. Bayağı kalabalık, ne diyebilirim, Allah bundan daha kötü gün göstermesin. Elimizden geleni ardına koymayacağız. Bu virüsü de yeneceğiz tabii ki. Burada insanlarımızın elinde sosyal mesafe yaptıktan sonra, efendime söyleyeyim uyguladıktan sonra ve o hastalık gidecek inşallah.
Maske var işte altında. İlhana %100 artacak bu namus var ya, millet bunun anası ağlayacak. Göreceksiniz ne yapsın? Anası ağlayacak.